Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi Master Baker yani Baldi'nin şef oyununu oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Play şimdi story mode oynayacağız.
Hello. Welcome to my bakery.
Aa, yine aynı oyunda gibi bir şey var.
I need your help. I was going to make a cake for the party, but I lost
Bak.
Bu ne lan?
all the ingredients. Can you go round my bakery and get them all?
Oha, ne diyor lan bu? Nasıl şeydi? Oh. Bak şöyle dokunmuş şey sana.
Aa! Kekler var lan.
Evet.
Bu ne?
Ekmek.
This is the right It will help you collect the ingredients when you find them.
Question lan.
4
Bekle.
Just answer these questions and you'll collect the
eksi 7.
4 eksi 7.
ingredients.
Çarpı ben onu bilmiyorum.
Problem 1.
Artı da eksi biliyorum, çarpı ben bilmiyorum.
4 minus 7 times 1 equals.
Bekle. 4 eksi 7 kaç ediyor? Bekle.
Kaç etti?
Eksi 2.
8 mi?
2 de bekle. Eksi.
Eksi 5.
Eksi koyamıyorum ha. Eksi 2. Ya nasıl?
Ne?
Tamam, 4 oldu burada.
Çok kızı.
Evet. Muma basarak. Bakalım.
You need to collect two notebooks before you can use these doors. You need to collect two notebooks before you can use these
Ben herhalde.
O bir yerden geliyor da.
doors. You need to collect two notebooks before you can use these
Köylünün çok hızlı geliyor hatırladın mı?
Evet.
doors.
Hatta korkmuştum ben. Şuradaki soruyu çözelim.
Erkek.
Ha, bu kolay. 0 artı 2. 10. 2 eksi 4 bekle.
0.
1 eksi 1 eksi 2 eksi 3. 3 bakalım. Lan nasıl?
Evet.
7 eksi 0.
Eksi.
7 çarpı 4 7 14 21 28. Ha? 9.
Ya bu arada o kadar saçma sorular soruyor ki ya.
Arkadaşlar biraz zor değil normalde. Ha, çabuk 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 olmam lazım.
Ama bize başka bir ışınlatıyor.
Notebook'u da bulduk.
Acaba oyun
Aa, aç. Lan aç.
böyle oyuna bu oyunu öyle mi acaba? Böyle ışınlatıyor.
<gasps> Baldi buradaymış. Baldi buradaymış.
Koş be, koş koş.
Koşamıyorum.
O paya mı lan? Kaç dolar lan o?
Money. O ne? O ne?
O neydi? Gerçekten o ne?
Lan bunu mu girecektik? Bekle. Arkamızda mı? Nerede lan bu?
Hep 12. diyor. Neden? Ay 7 tane. Şu an 2 tane almışım.
Lan? Lan yok.
Yok. Ya kahve ne kaza? Tava ne?
Arkadaşlar kandırıldım. Lan aç!
Aç.
Arkadaşlar. O neydi lan?
O hangi sesti lan?
Koş koş koş. Geliyor.
Baldi sesi bu.
Emin misin? Şuraya bak bak bak. Orada orada gördüm. O ne oluyor? Hı. Biraz gerimdeymiş. Arkadaşlar bu ne ya? You need rest. Koşamıyorum. Ah yumurta. Yumurta. Lan. Patata gitti ya. Domatesim gitti de.
Patates.
Koşamıyorum biraz ileride. Yemiş. Oh lan öyle değil. Böyle böyle. Ya.
Ya.
Oğlum. Baldi geldi oğlum, Baldi geldi. Bak bak.
O ne?
Dönemiyorum. Gördün? Bak. Bu sanki şey bak.
O ne lan?
Aa. Ne oldu? Aa. Ne oldu? Lan. O neydi arkadaşlar?
Bu oyun bozuk ya.
Baldi Mr. Bakir.